Sevgili gezgin, taşların konuştuğu şehir, Mardin'e hoş geldiniz. Binlerce yıllık tarih, mistik bir hava ve Mezopotamya Ovası'na bakan büyüleyici bir manzara. Bugün sizlerle Mardin'in ruhunu en iyi yansıtan 5 durakta bu eşsiz şehri keşfedeceğiz. Birinci durağımız Mardin Eskişehir, birbirine yaslanmış taş evler ve sarı kalker taşının büyüsü. Eski Mardin'de gezerken zaman adeta yavaşlıyor. Her köşe başında bir medrese, bir kilise ya da bir han sizi tarihin içine çekiyor. Güneş batarken taş evlerin rengi altına dönüyor. Mardin'in ruhunu en iyi yansıtan an işte bu. İkinci durağımız Kırklar Kilisesi, Mardin'in çok kültürlü yapısının en güzel örneklerinden biri. 5. yüzyıldan kalma bu Süryani Ortodoks Kilisesi, mimarisi ve taş işçiliğiyle büyülüyor. Ziyaret ettiğinizde hala kullanılan çan kulesinden gelen ses, yüzyıllardır bu topraklarda yankılanıyor. Üçüncü durağımız Mardin'in silüetini süsleyen çift minareli Ulu Camii, şehrin en eski yapılarından biri. Selçuklu döneminden kalma bu eser, sade ama etkileyici taş işçiliğiyle dikkat çekiyor. Avlusundan Mezopotamya Ovası'na bakan manzara ise kelimelerle tarif edilemez. Dördüncü durağımız Zinciriye Medresesi, diğer adıyla Sultan İsa Medresesi. 14. yüzyılda yapılan bu medrese hem eğitim merkezi hem de göz kamaştıran bir mimari harikası. Kubbesinden şehrin tamamını ve uzanan o sonsuz ovası izlemek, Mardin'i gerçekten yaşadığınızı hissettiren bir deneyim. Beşinci ve son durağımız ise Deyrulzafaran Manastırı. Mardin merkeze birkaç kilometre uzaklıktaki bu manastır 1500 yıllık bir tarihe sahip. Süryani Ortodoks Patrikliğine uzun yıllar ev sahipliği yapan bu yer, taş duvarları, avluları ve sessizliğiyle mistik bir dünya sunuyor. Mardin, taş duvarların ardında saklı binlerce hikayenin şehri. Eğer tarihle iç içe, dokusu bozulmamış bir yolculuk arıyorsanız, Mardin sizi bekliyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu büyüleyici yer hakkındaki düşüncelerinizi ve bir sonraki rotamızın neresi olmasını istediğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka yolculuklarda görüşmek üzere.